Hepinize esenlikler arkadaşlar. Bugün Google'un en saçma sapan olaylarını, Google'ın gizli saklı olaylarını diyeyim ya da herkesin bilmeyeceği şeyleri, kısaca bilinmeyen yönlerini ve işsizliklerle dolu bir video olacak bu. Google'ın kendi yaptığı mı diyeyim, yaptırttığı mı diyeyim ya da yaptırılan mı diyeyim, işte özellikleri var. Bunları yapacağız bugün. Hem size göstermiş olurum, siz de arkadaşlarına gösterirsiniz. Böyle saçma sapan şekilde de eğlenebilirsiniz. Hatta okulda da yapabilirsiniz bunları. Okulda çok yapmayın. Okulda ceza veriyorlarmış. Neyse, versinler, sıkıntı değil. Şimdi bugün birkaç tane özelliği gözden geçireceğiz. Şimdi öncelikle Google'da Atari oynayacağız. Nasıl oynayacağız? Görsellerde yazıyoruz ilk önce. <laughs> Bu ne lan, Allah belanızı vermesin. Evet. Şimdi buraya Atari Breakout yazıyoruz. Çoğunuz biliyor olabilir ama eminim illa bilmediğiniz şeyler de olabilir. Onları da yapacağız bugün. Atari Breakout yazıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorsunuz görsellerde. Gördüğünüz gibi Atari oynamaya başlıyorsunuz. Böyle bir şey. Böyle oynasam mı ben bunu? Vallahi oynarım. Şey vardı ya önceden televizyonda falan oynanıyordu. Yani burada canı sıkıldığı zaman hani oyalanmak istiyorsunuz. Zaten görüyorsunuz normal Google sitelerinden falan alan görsellerle, ne oluyor lan? Görsellerle. Evet, burada da cam barınız var. İsterseniz ses bayağı gıcık ediyor. Sesi kapatırsınız. Böyle işte canın sıkıldıkça oynayabileceğiniz böyle bayağı saçma sapan, yani bayağı çoğu kişi için bayağı gereksiz bir şey gibi gözüküyor ama canı sıkıldı diyelim. Saçma sapan bir şey yapmak istiyorsunuz ya da site satmak istiyorsunuz. Bayağı iyi gidiyor çünkü site satacağınız bir sürü şey göstereceğim birazdan. Tamam, neyse. Aç sesini. Sesi ayrı bir uyuzluk veriyor ya. Sesi de ayrı bir şey. Buradan bitirebiliyorsunuz. Burada cam barı var. Burada ses. Bunu kafanıza göre ayarlıyorsunuz. Tamam lan, dur. Şimdi diğer bir özelliğe geçeceğiz. Ne yapacağız? Google'a gel ilk önce. Şimdi arkadaşlar gizli yılan oyununu oynayacağız. Evet. Gizli yılan oyunu. Neydi lan bu? Elgoog. Elgoog Snake. Evet, bu. Gir şimdi. Evet, hadi. Hadi ama. Evet arkadaşlar, geldi. Evet. Burada işte Google yazmaya çalışıyor. Biz bunu başlat dediğimizde bunu oynayabiliyoruz. Evet. Ne diyor? Yön tuşlarıyla oyna diyor. Çok iyi lan. Lan.
Öleceksin. Yalnız yılanın yediklerine bak lan, ne oluyor? Ölmedi. Abi nasıl ölmedi? Kendime dolandım ama ölmedim. Çok saçma. Hey. Çok fena lan. Lanet olsun adamım. Oğlum bunda ölmüyorsun. Ölmedin olur mu? Hayır ha. Böyle saçma sapan canı sıkılınca aa geberdim lan. Ulan kendime dolandım ölmedim. Onu yiyince mi öldüm? Neyse tamam. Hatta dur lan bir el daha atayım. <laughs> Aa lan aklıma edeyim. Bombayı yedik anasını satayım. İşte gördüğünüz gibi bu da kısa bir yılan oyunu. Böyle açarsınız. Elgoog snake yazarsınız. Elgoog mu deniyor, Gook mu deniyor artık. Her neyse. Bunu yazarsınız. İstediğiniz gibi canınız sıkıldın. Hatta okulda diyelim oyun yok. Yaz abi şuraya elgoog snake, al oyna. Yani. Güzel. Bak bir daha oynanır böyle. Sadece yön tuşlarıyla böyle bir şey işte. Aynen tamam yeter. Sen böyle git kendi kendine bir dakikalık süre de veriyormuş. Onu daha yeni gördüm. Şimdi başka bir özelliğine geçelim. Ne özelliği? Bakalım şimdi. Google'a gel ilk önce. Şimdi ilk önce oyun kısmını gösterdik. Gravity bölümüne birazdan geçeriz. İlk önce gitar bölümüne geçelim. Evet. Google Gitar. Evet. Bak ElGoog bu site mi yapıyor yoksa Google mu yaptırıyor gerçekten bilmiyorum. Burada da kendi gitarınızı oluşturuyorsunuz. Tellere basıp iğrenç bir şekilde cızır diyor. Tabi siz rastgele yapacağınız için ben de öyle yapacağım çünkü. Hani tıklayalım bir şey burada. Ne, başlanmıyor mu? O kadar hevesle geldim ben buraya. Başlasana. Ha, bastım. Üstüne gelmeniz yetiyor. Tıklamanıza gerek yok. Abi <laughs> şu anda bu neye göre yapılıyor ben bilmiyorum bak.
Abi bu nedir ya? İşte buradan da canınız sıkıldığı zaman gelirsiniz buraya. Burada da güzel şeyler yaparsınız. Bakın buradan da Pigman oynuyoruz. Çok iyi. Evet, aynı şekilde bunu ben bilmiyordum. Alttan <laughs> seçeneklerden gördüm. ElgooG pacman yazınca da bildiğin Pac-Man'i oynuyorsun. Evet. Neyle? Yönüşlerle mi hocam? Vallahi yönüşlerle beyler. Çok sarıyor lan. Özlemişim ha. Vallahi diyorum. Oğlum adam mısınız? Adam mı? Takıldım. Adam mısınız ha? Kirazı al. Kirazı al dostum. Hayır hayır hayır. <laughs> Çok iyi ya. Aa, yiyebiliyorum değil mi sizi? Gelin lan. Tam daha zorlamaya gerek yok. Adam mısınız? Gelin lan. Gelin. Kaç şimdi, kaç kaç kaç. Hadi abi. Evet, gel buraya. İşte bu. Hepsini aldım neredeyse. Kaç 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 kaç. Niyazi koş. Koş Niyazi. Niyazi al şunu Niyazi. Güzel. Allah belanı. Evet, Pac-Man de oynadık. Çok güzel. Sesini kapat şunu, kendi kendine <laughs> hareket yapsın o. Evet, Pac-Man'i de gördük. Pac-Man'i ilk kez görmüştüm ben. Şimdi ne yapıyoruz? Gravity bölümüne giriyoruz. Ben buraya normal Google'dan yazıp size gösterecektim. Hatta öyle göstereyim ya. Buradan belki hemen bulamayabilirsiniz. Normal Google'a gelelim. Google Gravity diye yazıyorsunuz arkadaşlar. Belki de bu en eğlenceli uygulama diyebilirim. Çünkü bununla hani istemediğiniz kadar saçma sapan hareketler yapabilirsiniz. Saçma sapan uygulamalar yapabilirsiniz. Çok saçma yani. Baya baya saçma bir şey. Cidden saçma. Bak cidden diyorum saçma. Evet, şimdi bildiğiniz Google ekranı geldi düştü. Bak bunları zıplatabiliyorsunuz. Bak böyle tutuyorsun. Hani kulağından tutar gibi. Şimdi ne yapacağız? Evet. Her zaman yapmak istediğim gibi ünlüleri alıp yerden yere vuracağım. Altta kalan canı çıksın yapacağım. Evet. Altta kalan canı çıkacak. Kim yapayım lan? Johnny Depp'i severim ama Johnny Depp olsun. Böyle mi yazılıyor lan o? Umurumda mı? Umurumda mı? Bak geldi. Bak geldi. Adamım. Adamım. Bunları da atamıyorum ya. Bunları başka bir yere atacağım. Abi çok iyi ya. Fırlıyor adam ya. Çok iyi lan. Bak cidden. Bak şimdi kimi alayım?
Ölmüş adam da olsa yaz. Yaz. Hadi canım benim. Gel bakayım. Neden bana öyle bakıyorsun? Kızgın mısın bana? Adam mısınız lan? Çok iyi ya. Ya işte böyle saçma sapan şeyler yapabilirsiniz. Mesela çok değişik şeyler yapabilirsiniz. Sevmediğiniz bir şey var diyelim. Bir ünlü var diyelim. Bir nasıl diyeyim? Bir olay var diyelim. Bir şey var yani. Al bunu sürükle, sitesine at. Öyle bir şey. Gerçekten site satılır burada. Başka kime atayım? Oo reis. Reis. Reis gel buraya. Gel. Başka kimi getireyim? Ya bir tane de <laughs> adam ya. Adam. Dur bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. İkisi birlikte oynamamış değil mi bunların? Bilmiyorum. Heh. Hayırdır size? Hayırdır? Abi Allah aşkına bu tüp nedir ya? Nedir bu ya? Evet. Çok güzel durdu. Evet başka. Başka adam istiyorum. Başka adam istiyorum. Adam yok. Kim? Kimi koyayım buraya? Ne koyayım? Bilmiyorum. Obama. Obama. Hadi Obama kaçamazsın ama. Sadece görselde getiremiyor muyum? <laughs> Yazı kutucuğu gözükmüyor abi. Bir dakika, yazı kutucuğunu fırlatsam ne olur? Fırlatamıyorum. Ya abicim salla hepsini gitsin ya. Böyle saçma sapan bir olay bu. Valla. Hani şu YouTube şeyleri altta sıkıştı bu arada. Ölümüne salla şu anda. Bak Obama zıplıyor. Obama'yı normalde zıplatamazsınız ama burada zıplatabilirsiniz. Kimse size engel olamaz. Yani bak şu anda böyle Obama'yı normalde böyle vurursanız bak çok zevkli ya. Hani koyuyorsun uçuyor, öyle bir şey. Bak altta kalan canı çıksın <laughs> olayı yaptık. Böyle bir şey. Mesela kimi yazabiliriz başka? Gel. Miranda Kerr. Bak şimdi Nuri Alço'yla ikisinin <laughs> yan yana geldiğini düşünsene. Süper bir şey. Evet. Ve efsane ikili. Google Gravity böyle saçma sapan bir şey, böyle içine sıçıyorsunuz her yerin. Böyle saçma sapan bir olay. Hatta image kısmına girip evet. Ekran gitti. Gravity de öyle bir şeydi. Onun dışında diğer saçmalıkları göz atalım. Do a barrel, ha zaten kendi direkt çıkıyor. Açılan sayfayı 360 derece döndürüp bu hale getiriyor. Böyle değişik bir özellik. Mesela açalım bizim YouTube kanalını.
YouTube kanalını döndüremez. Oha, YouTube kanalı ne alaka? Do a barrel yazarsan çıkıyor. İkisine birleşik yazıyorum zaten sürekli. Bu da böyle bir şey. Amaçsızca dediğim gibi, başta dediğim gibi çok amaçsızca şeyler bunlar. Baya baya amaçsızca yani hani. Saçma ama güzel. Öyle düşünün. Onun dışında Zerg Rush var. Zerg Rush'ta ne oluyor? Bakın. Hop. Böyle yavaşça gelip böyle sayfa linklerini falan yazılarını yok edip kendi kendine amaçsızca hareketler yapıyor yani. İsterseniz buradan kapat dediğinizde de anında kapatabilirsiniz. Bunlar sonunda ne olacak onu izleyelim. Bak şimdi. Rush Wikipedia'nın şeyini de kırıyor. CNN'inkini de alacak. Bak bak şimdi. Heh, ne yapacaklar bunlar? O arkadaşları geliyor. Birlikte geliyorlar. Geldiler, geldiler, geldiler. Evet, evet, gelin artık. Geliyorlar. Geliyorlar. Evet, biz de bekliyoruz. Merakla bekliyoruz. Ne olacak acaba? Evet. Evet, ne olacak? Bu kadar. Evet. Evet. Çok güzel. Evet. Google'ın GG'si. GG demeyeceğim. GG anasını satayım. Bu da böyle bir şey. Dediğim gibi. Yani başta ne dediysem onun arkasındayım. Çok saçma sapan şeyler var. Sadece bu dediğim gibi boş zamanınızda yılan, o atari matari gibi saçma sapan şeyler yapabilirsiniz ki oyunlar sayfasına girdiğiniz zaman hani bir sürü oyun şeyler var, sayfaları mayfaları. Oradan istediğiniz kadar oyun oynarsınız ama bu da böyle bir kolaylık diyeyim, hani kolaylık da denmez ya. Diğer sitelere çok kolay giriliyor. Amaçsızlık ya, bu tamamen amaçsızlık, evet. Bunlar tamamen amaçsızlık bir şey. Google'ın özellikleri. Google Gravity çok amaçsızca değil. O bazen sarıyor. Ona laf ettirmem de. Başka ne var? Ha. Şimdi bir dakika. Google Süper. Süper. Evet. Çok saçma. Yine saçma. Bakın. Dans eden yazılar. Evet, bırakıyorsunuz. O kendi kendine ayrı aleme gidiyor. Buraya diyelim ne yazmak istiyorsunuz? Patates yazalım. Evet. Patates. Patatesler dönüyor. Yaşasın. Ne kadar da yaratıcıyım. Domatesler de dönsün.
Domates.
Hadi lan patates.
Domates.
Patates.
Domates.
Patates.
Domatesler de dönsün. Evet. Patatesler nereye gitti lan? Tamam, dön sen dön. Ne yazayım buraya? Ne yazabilirim?
Evet, biz dönelim. Biz dönelim. Bizim tipler dönsün. Geliyor mu? Evet. Bakın kafam dönüyor. Dönsene lan geri zekalı. Dönüyor dedim, hiç dönmüyorsun. Geri zekalı mal. Evet, dönmüyorum. Dön, güzel, dönmüyorum. Başka neyi döndürelim? Türkiye. Türkiye'mizin bayrağı dönsün. Evet. Türkiye'mizin bayrağı. Çok güzel lan. Ya dediğim gibi hani buraya başta bir şey koyuyor. Diğerlerine döndürüyor. Böyle güzel, değişik bir olay. Hani saçma. Saçma ama bazen sarıyor. Ya bu şimdi neden dönüyor hani burada? Neden diye sorabilirsiniz. Tamamen amaçsızlık. Evet. Yine söylüyorum. Amaçsızlık. Bu video da zaten amaçsız olduğum için çekildi. Öyle amaçsız bir şey. Siz dönün arkadaşlar. Heh. Bayrağı arkadaşlar diyorum ya. Evet arkadaşlar. Bu bölümde böyle bir şey oldu. Google'ın amaçsızlıklarını gizli bilgi değil de hani boş zamanlarınızda yapacağınız böyle eğlenceli, gereksiz ama cidden eğlenceli ama bir o kadar da gereksiz saçma sapan özelliklerini size gösterdim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.